Ey bütün kainatı idare eden, ey bütün canlılara can veren, ey bütün alemleri terbiyesi altında bulunduran Yüce Allah'ım! Bütün kainatın diliyle, yarattığın tüm mahlukatın zerrelerin sayısınca ve hamd edenlerin hamdleriyle sana hamd ediyor ve bütün kainatın diliyle yarattığın tüm mahlukatın zerrelerin sayısınca Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam gönderiyoruz. Ey alemleri yoktan var eden Yüce Rabbimiz! Alemlerin içinde bir alem olarak kapına geldik. Bu mübarek kandil gecesinde dünyevi meşgalemizi bir tarafa bırakıp huzurunda sana yöneldik. Boynumuzu büktük. Kemali edeple senden istiyoruz. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. Sen ayetlerinde buyuruyorsun ki, ey Muhammed, kullarım sana beni sorarlarsa şüphesiz ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasını bana dua ettiği zaman kabul ederim. O halde onlar da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulmuş olsunlar. İşte bizler senin bu çağrına imanla icabet ediyor, ısrarla dualarımızın kabulünü istiyoruz. Ya İlahel Alemin, bizi yoktan var eden sensin. Sen yaratansın, biz kuluz. Bunu böyle kabul ediyoruz. Bizi kendine kul kabul eyle ya Rabbi. İki cihan serveri tanıyor ve peygamberine iman ediyoruz. Bizi ona ümmet, ondan bize şefaat nasip eyle ya Rabbi. İnnemel müminûne ihvetun ilkene bağlı olarak müminleri kardeş biliyoruz. Bu kardeşliğe şuur ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rab, sevdiklerini bize de sevdir, yerdiklerini bize de yerdir. Dost ve düşmanlarımızı tanıma gayreti ver ya Rabbi. Ey mülkün sahibi olan Allah'ım! Sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden çeker alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın. İyilik senin elindedir. Şüphesiz ki senin her şeye gücün yeter. Ey Rabbimiz! Biz iman ettik. Öyleyse sen bizim imanımızı bağışla. Bizi ateş azabından koru. Ya Rabbi! Bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalbimizde iman edenlere karşı bir kin bırakma. Bizi ve bizden sonra gelecek olan nesillerimizi de bağışla ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bize peygamberine vaat ettiğin şeyleri ver. Bizi kıyamet günü rezil etme ya Rabbi.
Rabbimiz, indirdiğine inandık, elçine uyduk. Öyleyse bizi şahitlik edenlerle birlikte yaz. Ey Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi haktan saptırma. Bize kendi tarafından bir rahmet bağışla. Şüphesiz ki sen çok bağışlayansın. Bağışla bizi ya Rabbi. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmeyeceği şeyleri de taşıtma. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et ya Rabbi. Rabbimiz, bize dünyada güzel olanı ver. Ahirette de güzel olanı ver. Bizi ateşin azabından koru ya Rabbi. Rabbimiz, senin ilmin ve rahmetin her şeyi kuşatmıştır. Tövbe edip senin yoluna uyanları bağışla. Onları cehennem azabından koru. Rabbimiz, inananları ve onların babalarından, eşlerinden, soylarından iyi olanları kendilerine söz verdiğin devamlı mutluluk cennetlerine koy. Şüphesiz güçlü olan, bilgi olan ancak sensin. Onları kötülüklerden koru. O gün kötülüklerden kimi korursan ona şüphesiz rahmet etmiş olursun. İşte büyük kurtuluş da budur. Bizi büyük kurtuluşa nail eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, imanla yaşamayı bizlere nasibi müyesser eyle. Son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun hep beraber Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelime-i mübinini söyleyerek imanla huzuruna varmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.